Otur Orhan, otur, otur. Dertten mi içiyorsun, zevkten mi Orhan?
Adetten abi. Damarlarımız sertleşti. İki dubleyi görmeyince gece uyutmuyor.
Yaşlandım desene Orhan.
Hem de çok abi.
Nereye gitti bugün anası kılıklı?
Alışveriş yaptı abi arkadaşıyla.
Delinin arkadaşım olur Orhan.
Estağfurullah abi.
Bu kız serseri mayın gibi. Bir yerde patlayacak ama. Kadın milletinden hiç yüzümüz gülmedi be Orhan. Belki Nesrin ama o da sütten çıkmış ak kaşık da olsa. O karnın sütünden emdiyor.
Abi, Nesrin Hanım doğduğunda yengenin sütü yoktu. Süt anne bulmuştuk onu, hatırlarsınız. Öyle demek istemedim abi, yenge derken.
Çok içme Orhan. Kafan sulanıyor.